فالله عز وجل سهل القرآن للحفظ، وليس هناك ما يمنعه.
Allah Azze ve Celle Kur'an'ı ezberlenmesi kolay kılmıştır ve sizi bundan alıkoyacak hiçbir şey yoktur.
قال الله تعالى: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Yüce Allah şöyle buyurmuştur: Andolsun biz Kur'an'ı öğüt alınsın diye kolaylaştırdık.
واحذر أن تقابل ربك وليس معك شيء من القرآن. فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الرجل الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب.
Ondan öğüt alan yok mu? Allah'ın huzuruna Kur'an'dan hiçbir şey ezberlemeden karşılaşmaktan sakının. İbn Abbas'tan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir.
رواه الترمذي وقال حديث صحيح.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: kalbinde Kur'an'dan bir şey olmayan kimse harabe bir ev gibidir.
واعلم أنك ترقى في درجات الجنة بقدر ما معك من القرآن.
Tirmizi rivayet etmiştir.
عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي
Bil ki ezberlediğin Kur'an miktarıyla cennetin derecelerinde yükselirsin.
قال: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارقى ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها.
Abdullah bin Ömer'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir: her zaman Kur'an okuyan kimseye şöyle denecektir: oku ve yüksel, dünyada tertil ile okuduğun gibi cennette de tertil ile oku.
رواه أحمد وحسنه الألباني. استعن بالله أيها الصائم المؤمن، واجعل حافزا تحفظ فيه القرآن.
Çünkü cennette yerleşeceğin yer, okuduğun ayetin son noktasındadır.
وإن كنتم مجموعة من الإخوة تتعاونون على ذلك، فهذا من أسباب الاستمرار وشحذ الهمم.
Ahmed rivayet etmiştir ve Al-Albani tarafından hasen olarak sınıflandırılmıştır. Allah'a sığın ve oruçlu mümin olarak Kur'an'ı ezberlemek için zaman ayır.
ولكن ينبغي قبل الحفظ أن تصحح تلاوتك لئلا تحفظ شيئا وأنت تخطئ في تلاوتك.
Eğer arkadaşlarınızla bir grup kurarsanız ve bunu birlikte yaparsanız, bu devamlılığı sağlamak ve şevki yükseltmek için bir sebep olabilir. Ancak, ezberlemeye başlamadan önce, okumanızı düzeltmeniz gerekiyor, çünkü bir şeyi yanlış okuyarak ezberlemek anlamsızdır.